Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Libre Office Calc uygulamasında satırları veya sütunları nasıl dondururuz uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolayteknolojikbilgiler.com internet sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, sizler için örnek olması amacıyla günler, aylar, yıllar diye örnek bir tane tablo oluşturdum. Burada örneğin ilk satırı dondurmak istiyoruz diyelim. Bunun için görünüme tıklıyoruz. Burada hücreleri dondur var. Burada da bakın ilk satırı dondur var arkadaşlar. İlk satırı dondur tıkladığınız zaman sayfayı ne kadar aşağı çekerseniz çekin, her zaman ilk satır sabit kalacak arkadaşlar. Bunu iptal etmek için herhangi bir satırın üzerine tıklayıp sağ tıklayıp burada satırları ve sütunları dondura tıkladığınız zaman tekrar eski haline gelecek. Eğer benzer şekilde ilk sütunu da aynı şekilde yapmak istiyorsanız görünüm, burada hücreleri dondur, İlk sütunu dondur var. İlk sütuna donduru tıkladığınız zaman benzer şekilde ilk sütunu da sabitleyebilirsiniz. Ben şimdi mesela sağa çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk sütun sabit kalmış oldu. Bir diğer seçenek arkadaşlar. Şimdi sağ tıklayıp tekrar eski haline getiriyorum. İlk sütunu dondurmayı kapattım. Benzer şekilde örneğin belli bir satıra kadar komple dondurmak istiyorsunuz. Belli bir satırdan sonra devam etmesini istiyorsanız o satırın bir sonraki satırına sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın satırları ve sütunlara dondur var yine aynı şekilde. Tıkladığınız zaman bakın 8. satıra kadar sabit kaldı. 8. satırdan sonra devam etmeye başladı. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Yine tekrar eski haline getirmek isterseniz sağ tıklayıp satırları ve sütunları dondur tıkladığınız zaman tekrar eski haline getirebilirsiniz. İşlemler bu kadar. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz veya eklemek istedikleriniz olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.